Merhaba, Kitap ve Kütüphane Podcast'a hoş geldiniz. Bugün e, Ürmez abi ile, Ürmez Gulyari ile e, İranlılar nasıl bu kadar çok şiir biliyor, edebiyatta nasıl bu kadar iyiler onu konuşacağız. E, hoş geldin Ürmez abi.
Sağ olun Oğuz Bey, teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için.
Ne demek, estağfurullah. E, biraz bu konudan bahsedebilir misin abi? Hep duyuyoruz, İranlılar sokakta, işte televizyonlarda görüyoruz. Hep şiir biliyorlar. Ezberde belki üç yüz beş yüz beyitleri var. E, nasıl bu kadar şiir bilebiliyorlar?
Yani e, tabii herkesin üç yüz beş yüz beyti ezbere bildiğini düşünmüyorum ama evet doğrudur. Yani bizde hatta bizim oyunlarımızda çok fazla sayıda şiir var, beyit var. Yani o beyitleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Küçükken e, sokaktaki şiirler hep e, şey heceli şiirler, heceli e, şey şarkılar.
Aruz'da değil mi bunlar?
Yani aruzla, aruzla da olabilir. Hatta eski e, İslam'dan önceki şiirlerin etkisi hala devam ediyor bu şiirlerde. Yani tabii e, bunu biliyoruz ki insanlar bir şey ezber etmek için hep onu e, biraz e, şiir diliyle anlatmak istiyorlar. Çünkü orada kafiye yardımcı oluyor, aruz yardımcı oluyor. Ve bir çocuk için eğitim her zaman şiirle çok daha rahat oluyor. Mesela e, bizim okullarda da böyle. E, hatta ilk okuldan başlıyor. Hatta ilk derslerde beyitler var. Yani orada çok sade bir dille hocalar bunları e, öğrencileri öğretmek istiyorlar. Ama başka bir şey de var. Bizim sünnetimizde, yani bir İranlı olarak Şehname biliyorsunuz bizim hayatımızda çok önemlidir. Daha önce sinema yoktu, tiyatro yoktu. Bunlar biliyoruz batılı bir şey. E, batılı kültürden İran'a geçmiş ya da Orta Asya'ya ya da dünyaya hatta geçmiş. Onun için e, bizlerde ne vardı? Taziye diye bir şey vardı hatta. Taziye nedir? Sonra Şehname'ye geleceğim. Bu İmam Hüseyin için biliyorsun İran Şii bir ülke. Orada İmam Hüseyin'in hikayesini, bu Kerbela vakasını ve şans eseri şimdi de Muharrem ayındayız.
Hı hı.
O, o vakayı anlatırken her zaman beyitlerle bunu anlatıyorlar, şiirlerle bunu anlatıyorlar. İmam Hüseyin Arap yani, onlar hatta Farsça bildiğini hiç düşünmüyorum. <laughs> Fakat bizim beyitlerde, bizim şey hikayelerimizde çok güzel Farsça konuşuyorlar. <laughs> Ve o <laughs> konuşmalarda her zaman güzel şiirler var. Ve hikayeyi böyle taziyelerde anlatırken bu tiyatro gibi bir şey. Birisi İmam Hüseyin oluyor, öbürü Yezid oluyor, bilmem Şem, Şem oluyor. Bunlar geliyorlar, savaşlar falan. Bu böyle şarkılarla her şeyi anlatıyor. Ve oradaki küçük, küçük çocuklar bile bunları ezberlemeye çalışıyorlar. Çünkü yani büyük bir olay onlar için. Ve bunları her zaman kendileri kendi aralarında da anlatmak istiyorlar. Yavaş yavaş bunlar bizim şey zihnimize giriyor.
Ondan öncesi Şehname vardı. Yani hafta sonu herkes şey oynamaya gidince belki burada domino var, bilmem başka <laughs> şeyler var. Biz e, kahvehanelerde Şehname dinlemeye gidiyormuşuz. Ve oradaki beyitler bizi çok etkileniyormuş. Bizim kültürde başka bir yerden büyük kitaplarda mesela Nizami Eruzi Semerkandi diye bir zat var. Bu bir yazar, büyük bir yazar. Bin sene önce herhalde yaşamış. O orada bir şey anlatıyor diyor. Sen büyük birisi olmak istiyorsan ya en azından bir milyon beyt ezbere bilmen gerekiyor. Tabii kimse bir milyon beyt ezbere edemez. Ama yani büyük bir şey konuşuyor ki yani en azından yüz beyte herkes ezbere bilsin ve o beyitler hayatta nasıl işe yaradığını orada anlatıyor. Sonra hikayelerde diyor mesela adam çok zor bir durumdaydı. Bu beyiti söyledi, ezbere okudu ve padişah çok hoşlandı ve ona büyük bir ikram etti. Şimdi bunları okuyunca bizim kafamıza geliyor ya ne yapmamız gerekiyor, nasıl devam etmemiz gerekiyor. Yani ben de tamam patronum onun, onun da çok güzel bir beyt anlatınca patron benden hoşlanıyor. Şimdi munşaat var biliyorsun sen de. Bu munşaat Türkiye'de de var. Munşaatlarda güzel beyitler de yazıyorlar yazarlar. Biz hatta otuz sene önceye kadar, hatta yirmi sene önceye kadar hala yazı yazıyorduk kendi aramızda. Her zaman o yazılarda beyitler vardı. Bu beyitler Hafız'den, Sadi'den olmayabilir. Çok basit şiirler olabilir. Ama illaki taklit olarak güzel bir beyit yazıyorduk ki etki yapsın. Bu etkiler çok önemli. Her e, İranlılar için çok önemli. Neden? Çünkü mesela sen kendini Hafız'ın yerinde görüyorsun. Fakat çok ince bir mevzu daha var. İran'da diyoruz çok beyit ezbere biliyor. Ama neden bunları ezbere biliyorlar? Çünkü İranlıların e, şeyi, bağı hala eskiyle, eski edebiyatla kurdukları bağ hala kopmamış.
Ben de onu soracaktım. Yani bu işte Şehname dediğin kahvelerde dinleniyor. Bunlar hala devam ediyor mu?
Hala devam ediyor. Mesela bizde bir şey var, zurhane diye bir şey var. Zurhane nedir? İran'a has bir spor çeşididir. Bunu diyorlar, Araplar İran'ı fethedince İran'da onlar bizi fark etmesin diye, hatta birçoğu diyor bu İskender kadar eskiye gidebilir bu mevzu ama bence Araplardan sonra olmuş. Bizi görmesinler diye e, yerde bir şey yapıyorlar, çukur gibi bir yer yapıyorlardı, çukura gidiyorlardı ve orada spor yapıyorlardı, hazırlıklar yapıyorlardı ve orada Şehnamenin beyitlerini ya da onun gibi kitapların beyitlerini ezbere okuyorlardı ve onda hazırlık yapıyorlardı. Enterman gibi bir şey. Şimdi bu <clears throat> aynı dili hala konuşuyoruz. Yani Ferdowsi'nin kitabını açınca, açılınca yoksa açınca?
Açınca.
Açınca <laughs> beyti hemen anlıyoruz. Ne yazdığını okuyup ne dediğini de fark ediyoruz.
Ya.
Aruzu da çok iyi anlıyoruz. Ama sen düşünsene mesela burada Fuzuli'den bir beyt okuyunca hemen bir hoca gelmesi gerekiyor. Fuzuli şöyle şöyle bir şey anlattı. Sen bunu anlaman, yani normal bir insan bunu anlamaz. Yani matematik okumuş okulda. Sonra gelsin edebiyattan ne bilir ki? Anlayamaz. Çünkü dil değişmiş. Dil daha modern olmuş.
Tam onu soracaktım. Yani Şehname yazılalı ne kadar oldu? Bin sene aşağı Yani o dönemki Farsça ile bugünkü Farsça birbirinden çok farklı değil o zaman, değil mi?
Bin sene oldu. Bin, bin seneden geçti. Yani e, şimdi çok akademik konuşmak istesek evet biz her e, ikimiz modern Farsça konuşuyoruz. Ama tabii o Farsçanın ve bu Farsçanın arasında gramatik bile olmazsa bazı farklar var. Mesela birçok kelimeyi biz artık kullanmıyoruz. Yani Ferdowsi'nin kullandığı kelimeler. Bizim kullandığımız kelimeler var. Ferdowsi ondan haberdar değil. Mesela televizyon. <laughs> Nereden bilecek? <laughs> Ama ondan ziyade birçok şey var. Mesela e, Ferdowsi'nin Ferdowsi'ye has olan kelimeler var. E, ya da o döneme ait olan kelimeler var. Şimdi detaylara girmek istemiyorum. Farsça kelimeleri de kullanmak istemiyorum. Ama tabii ki e, bir o, Farsça öğrencisi hemen hemen hepsini anlayabilir. Yani e, orada bir soru, soru işareti olmayacak. E, hatta biliyorsun bizim Nevruz'da birçok Nevruz sofrasında Hafız kitabı orada her şeyin yanında duruyor. Yani o
Bir fal, fal kitabı gibi değil mi?
fal kitabı gibi. Orada bir fal açıyorlar. Mesela bu sene nasıl geçecek diye onu açıyorlar. Birinci beyti okuyunca o falı açan kişi Huzzar, oradaki insanlar hepsi biliyor hangi beyt, hangi gazal olduğunu. Bah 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 bah. Biz bah bah diyoruz. Yani ne güzel ne güzel bu beyt mi çıktı? Çok güzel yani bu sene çok güzel olacak. Demek ki Hafız'le bir bağ kurmuşlar. Ben bir akademisyen olarak İranlıların yüzde beşi bile Hafız'ı anlıyor diyemem. Çok daha küçük bir sayı anlayabilir. Ama yani en azından o şeyini yani en azından oradan bir şeyler anlıyor. Yani kelimeleri en azından anlıyor. Yani Hafız'ın ne kastettiğini belki anlamaz.
Yani derinlemesini anlayamıyor.
Yani oradaki telmihler bilmem sen şey edebi sanatları onları belki anlayamaz.
Ama düz anlam olarak <laughs>
Ama yani bir şeyler anlıyor. Ya aşktan konuşuyor, şaraptan konuşuyor, bilmem sevgilisinden biraz şey olmuş, kalbi kırılmış, bunu yazmış, onu anlayabilir. Ve o açıdan da yani hermeneutik, hermeneutik biliyorsun edebiyatta bir kavram var. Hermeneutik, hermeneutik orada çok güçlü bir hermeneutik var. O hermeneutikten de adam onu açınca diyor tamam bu benim hakkımda ya da Oğuz'un hakkında Hafız bunu konuşmuş. Şimdi bunlar e, hayata giriyor, şey günlük hayata giriyor ve Bazı beyitlerin çok çok şey olduğunu e, görüyoruz. Çok isabetli olduğunu görüyoruz. Mesela bilmem e, sen uzağa gidiyorsun, ben seni çok özlüyordum. Senin için mesajdan, WhatsApp'tan bir şey yazmak istiyorum. Diyorum an sefer kerde ki sed gafile del hamrah uz her kuca has khudaya be selamet daş. Bu Hafız'dan. Yani o benim sevdiğim kişi her yerde olsa bile Allah'ım yüz kafile, yani yüz kervan gönül ona gönder. Bilmiyorum. Türkçe'de tam oturmadı ama Farsça'da çok güzel bir anlam veriyor bu. Şimdi insanlar bunları kullanıyor ve bu bizim günlük hayatımıza artık girdi. Şeylerde olsun, atasözlerde olsun birçoğu beyit. Birçoğu mesela Sahibi Tebrizi'den birçok atasözümüz var. Yani birçok insan bilmiyor bu atasöz kimden geldi, nereden geldi.
Ama günlük hayatta devam ediyor.
Var, evet, yani diyor adu şevet sebebi hayr eger Huda khad. Allah istese düşmanım benim hayır sebebim olur.
Hı.
Bu çok güzel bir şey atasözü. Çünkü bazen de bunu görüyoruz ya. Birisi sana bir kötülük yapıyor ama aslında o bilmiyor. Tam da senin işine çok yarıyor. O onun yaptığı kötülük. Ama şey, bu Sahibi Tebrizi'nin beyti. Nereden, nasıl gelmiş, nasıl e, bizim e, edebiyatımıza, bizim günlük e, hayatımıza girmiş onu da kimse bilmiyor. Ama işte bir noktadan başlamış. Başka bir mevzu daha var. Neden biz bu kadar beyt ezbere biliyoruz? Okul, okuldan önce, yani moderniteden önce medreseler vardı. Türkiye'de de vardı. Bu medreselerde iki tane kitap vardı. Bunlar çok önemli kitaplar. Adlarını siz de duymuşsunuz. Gülistan ve Bustan. Gülistan ve Bustan Sadi'nin kitapları ve orada bir tanesi zaten hepsi şiir, bir tanesi nasır ve şiirin karışığı. Onları ezberlememiz gerekiyordu o dönemde, moderniteden önce. Onları yazmamız gerekiyordu, ezberlememiz gerekiyordu.
Bize de popüler kitaplardı ama bizim yani böyle bir e, sorumluluk yoktu genelde Türkiye'de.
Yoktu.
Hı.
Şimdi modernite zamanında da hocalar aynı hocalar, sadece okullar değişmiş ve bu şeyi, üslubu devam ediyorlar. Diyorlar arkadaşlar, mesela Hafız'dan bu beyti, bu gazeli ezberlemeniz gerekiyor. Sadece bir gazel değil. Belki ben ilkokulda belki onlarca şiir ezberlemişim. Ortaokulda daha fazla. Lisede çok daha fazla ezberlemem gerekiyormuş. Tabii beş sene sonra, on sene sonra birçoğunu unutuyorum. Çünkü kullanmıyorum. Yani artık beyitler bir yerde kafamda duruyor herhalde. Ama kullanmayınca unutuyorsun. Ama o diyelim bin beytten belki elli beyt, altmış beş kafamda duruyor hala ve onları zamanında güzel şeylerde, ortamlarda kullanabiliyorum. Ve o, bu mevzu bizim eğitimimizle de alakalıdır. Yani onu da unutmamak gerekiyor.
E, bunda şunun etkisi olabilir mi? Mesela <clears throat> bizde on dokuzuncu yüzyıldan itibaren Fransız etkisi var, modern edebiyatın etkisi var ve biz o dönemden itibaren roman yazmaya, işte Nesir diyebileceğimiz türde daha çok eser verilmeye başlıyor. Şiir de devam ediyor ama işte biraz o dönemden sonra modern şiir, yani divan edebiyatı, klasik edebiyat etkisini yitiriyor. Ve daha çok modern şiir, işte roman vesaire devreye giriyor ama İran'da bu daha az herhalde, değil mi?
Ya, e, tamam, e, Türkiye'de bu daha erken başladı ama bizde de başladı, doğru söylüyorsun. E, on dokuzuncu asırda değil ama e, belki on dokuzuncu asırın e, son yıllarında ve yirminci asırın e, ilk yıllarında aşırı derecede biz de Batı'ya çok e, şeyle <laughs> sevgi dolu bir şeyimiz, kalbimiz var. Evet, biz de taklit etmeye başlıyoruz. Hatta aruzu bir yana koyup yeni modern şiirler yazmaya başlıyoruz.
Hmm.
Bunu herhalde herkes biliyor. İran'da herkes biliyor. Nima Yuşic ile başlıyoruz. Nima Yuşic tabii ilk, ilk kişi değil. Ondan önce de birkaç kişi bunu başlamış. E, şeyleri aruzu bırakıyorlar ve yeni e, Avrupalılar gibi Fransız Fransa'dan e, etkilenip e, yeni şiirler yazmaya yazıyorlar. Ama biliyor musun ne oluyor? O şiirleri de ezberlemeye başladık. <laughs> Çünkü çok sevdik. Mesela birçok kişi e, bu modern şiirleri çok güzel ezber, ezbere okuyabilir. Hatta ben, ben mesela birçok modern şiiri, şiiri ezberliyorum ve bunlar şey değil. Bunların birçoğu aruzu değil.
Hmm.
Birçoğu aruz kalıbı ile yazılmış ama o kalıbı kırmışlar. Yani mesela bir mısranın şeyi, vezni diyelim, failatun failatun failon oluyor. Öbürü failatun failon oluyor.
Hmm.
Sonra failatun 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 failon oluyor. Ama bu aruz sadece şeyleri aynı değil. Bu e, vezinleri tam aynı değil.
Hmm.
Kırmışlar onu. Ama insanlar hoşlandı ve devam etti. E, son dönemde artık aruzu, aruz işi yazan e, şairlerin sayısı düştü. Ama edebiyat unutulmadı. Yani Hafız hala aynı yerde duruyor. Sadi hala aynı yerde duruyor. Mevlana dahil. E, Ferdowsi, Hayyam, birçok kişi bunları hala ezberliyor. Önemli değil. Kaç yaşındasın? Hiç önemli değil. Sadece iki bin yıl, e, miladi iki binin, iki bin e, yıldan sonra, yani bu son yirmi yılda e, gençler daha az şiir ezberlemeye başladılar.
Hmm.
Çünkü e, okullar da artık o kadar e, bu konuda hassas değiller.
Hmm.
Mesela çocukların şeyi bu. E, diyorlar biz neden bunları ezberlememiz gerekiyor ki? Hepsi internette var. Bu yanlış bir şeydir. Yanlış bir mantıktır. Çünkü o sadece senin e, Bir ortamı sıcak etmek için ya da herkes senden hoşlansın diye bu beyitleri biz ezberlemiyoruz. Bu düşünme yöntemimizi değiştiriyor. Düşünme üslubumuzu değiştiriyor. Hatta bize ahlakı öğretiyor. Çünkü bu yazarlar normal insanlar değilmişler. Mesela diyelim Mevlana herhangi birisi değildi ki. Şarkı sözü yazan bir bestekar değildi ki. Bu Mevlana'ymış ya. Adam birçok kitap okumuş, senelerce oturmuş, düşünmüş ve bu şiirleri yazmış ve bu şiirlerin arkasında bir hikaye var. O hikayeyi öğrenince sen de Mevlana olmuyorsun. Ama en azından o yolda yürümeye başlıyorsun. Tabii artık insanlar o kadar sıcak dine bakmıyor. Mevlana'nın mevzusu da din değil ama insanlıktır. Yani insan insan olmaya devam etmesi gerekiyor. Birçok şiirinde de bunu görüyoruz diyor. Ben şeyde, şehirde geziyordum. Ben değildi diyor benim hocam. Şehirde geziyordu. Elinde de bir lamba. Ama bir tane İstanbul insan bulamadı ya. Yani bu kadar büyük bir şehirde bir tane insan bulamadı.
Diyojen gibi.
Yani şey diyor diyor, ben artık hayvanlardan sıkıldım diyor. Bana bir insan gösterin diyor şiirlerinde Mevlana. Yani biliyorsunuz burada mevzu bahis din değil. Modern insan biraz ağzını açtı şeyde, dinde. Ama ortada hala insanlık mevzusu var ve devam ediyor. Onda orada biraz hem, hemfikiriz ve bunu o insanlar, bu zatlardan, bu filozoflardan öğrenebiliriz. Nasıl öğrenebiliriz? Kitaplarını okumamız gerekiyor. Çünkü orada maddiyatın payı artık çok fazla olmadığını biliyoruz hepimiz. Ve yeni kitaplar nasıl yazılıyor? Biz gişeyi düşünüyoruz yani film yapınca da aynı şekilde. Biz artık gişeyi düşünüyoruz. Diyoruz bu ne kadar satılacak ki? Bu mevzu ne kadar cezap olabilir ki? Ama eskiden bunu düşünmüyorlardı. Çünkü bu kitaplar yayınlıyordu ki. Yani evet, orada bir patron vardı.
Para da kazanmıyorlar.
Patron belki sana para verir, belki vermez. Ama sen yazarsın. Mesela Ferdowsi biliyoruz. Ferdowsi Şehname'yi, koskoca Şehname'yi yazdı ve bir kuruş da almadı.
Bir rivayete göre işte bunu e, şeye sundu. E, Gazi Sultan Mahmud'a sundu.
<laughs> Sultan Mahmud'u. Evet.
Onda işte Farsçası çok iyi değildi ve o şiiri anlamadı. Çok da para vermedi. Daha sonra işte bunu fark ettiler. Hamamdayken galiba haberi oluyor e, Ferdowsi'nin ve artık biraz iş işten geçmiş oluyor.
Yani evet, o hikayeyi hepimiz duyduk. Ee, şimdi yo artık o akademisyenler böyle bir hikayeyi kabul etmiyorlar.
Ne kadar doğru tabii bilmiyoruz.
Çünkü o dönemde biraz farklıydı. Hatta e, belki, belki Ferdowsi belki bu iş bitince, Ferdowsi diyelim, bu iş bitince belki onu Sultan Mahmud'u e, şey etmek düşündü. Yani ona takdim etmek, ona göndermeyi düşündü. Ama e, ilk başta Sultan Mahmud için yaz, yazmadığını pek düşünmüyoruz artık.
Hmm.
Çünkü gerek yoktu ya. Adam biraz düşünmesi.
Sultan Mahmud, Gazneli Mahmud.
Evet, Sultan Gazneli Sultan Mahmud, evet.
Öyle deyince de. <laughs>
Yani onu yazmak biraz tuhaf oluyor ya. Adam Türk. Sen bir kitap yazıyorsun diyorsun bu kitapta bilmem İranlılar Türkleri böyle falan parça perişan ettiler.
Her türlü
Sonra bir adama gidip ondan para talep etmek biraz yani <laughs> şey yapıyor. Sultan Mahmut onu dö- dövebilirdi yani orada. Ama yapmadı. Onun için yani çok mantıklı gelmiyor. Ama yani Sultan Mahmut bile, Sultan Mahmut'u bir yana koyalım. Osmanlı döneminde elimizde şeyler var, kan, kanıtlar var.
Tabii.
Osmanlı döneminde bile padişahlar, padişahlar bile olmasın, onların generalleri, paşaları askerlerini daha şey yapmak için, motive etmek için şehnameler, şehnameden beyitler okuyorlarmış onlara. Yani biz biliyoruz o dönemde Farsça, Türkçe, Arapça bir ülkeye ait değilmiş. Bir coğrafyaya aitmiş. Onun için de
Bu, bu, bunu e, aslında insanlar çok kolay anlayamıyor. İşte Arapça ve Farsça neden bu kadar popüler olduğunu. Ben biraz bugünkü İngilizce veya artık Fransızca'ya falan benzetiyorum.
tabii ki
Çünkü bugün hani çok entelektüel olmanın, akademisyen olmanın, çok bilgili olmanın şartlarından birisi tırnak içerisinde İngilizce bilmek, Fransızca bilmek, birçok dil bilmek. O dönem için de bu geçerli.
yani o, o dönemde dünya bu kadar büyük değilmiş. Yani sen Amerika'yı bilmiyorsun. Avrupa, yani İsviçre'de ne dil konuşuyorlar umurunda bile değil. Çünkü hayatında hiç oraya git, gidemez, gitmezsin, gidemezsin.
Gerek de duymamışlar.
Gerek de duymamışsın. Belki Japonya'da ne dil konuştuğunu belki duymuşsun ama Japonya'yı hiç görmemişsin. Birçok insan Japonya nerede bilmiyor ki. Bizim için dünya o zaman nereymiş? Balkanlardan başlıyormuş ta Çin'e kadar. Bu ortamda, bu coğrafyada e, üç dil vardı. Birisi Türkçe, birisi Farsça, birisi Arapça. Arapça bilimin diliydi.
Hı hı.
Farsça edebiyatın diliydi ve Türkçe savaşçıların diliydi. Her üç, her fark etmiyor. İran'da olsan biliyoruz askerlerin dili e, Türkçedir.
Türkçe.
Yani mesela biz bizde evet tabii ki ve edebiyatı biliyoruz.
Hindistan'a kadar belki. Çünkü orada da şeyler var. Hı hı. Baybars.
Mesela Bideli Dehlevi. Adamın adı Bideli Dehlevi, yani Dehli'de yaşamış bir Bidel. Yani Bidel ki Dehli'nin bir şeyi, e, vatandaşıdır.
Yani sadece savaşların der, dili dersek çok anlamıyorum. Devletin dili esasında bir noktada değil mi? Yani Osmanlıların dili, e, oradaki işte İran'da da kısmen kullanılıyor.
E, e, Türkiye'de şey Osman e, Osmanlı arazilerinde evet devletin dili ama İran'da yok. Hiçbir zaman devletin dili o kadar olmadı. Hatta biliyoruz Selçuki döneminde de Selçuklar bile Farsça yazmayı başlıyorlar ve e, resmi yazıların birçoğu Farsçadır.
Evet.
Türkçe değil demiyorum ama Farsça da var.
Evet.
E, ve Selçukluları bir yana koyalım. Diğer padişahlar da o kadar kullanmıyorlar. Ama askerler, e, askerler Çok daha askerler şey yapıyorlar. E, efendime söyleyeyim, onlar çok daha e, Türkçe konuşuyorlar. Tam tersi biliyoruz mesela birçok şair var. Bunlar Türk. Ama e, Türkçe şiir yazmıyorlar diye bir şey yok. Ama asıl şiirleri Farsçadır. Mesela biliyoruz e, Sahibi Tebrizi. Sahibi Tebrizi aslında Türkçeyi de çok iyi bilmiyormuş. Çünkü Sahibi Tebrizi aslında Tebrizli ama e, İsfahan'da yaşıyor. İsfahan'da e, eğitimini alıyor ve onun için diyorlar Türkçesi de çok pek iyi değilmiş. Yarım yumlak bir Türkçe biliyormuş. Farsçası da pek iyi değilmiş bu arada. Ama güzel şiirler yazmış. Ama ondan ziyade yani biliyoruz çok şiir, şair var mesela. E, ya, e, adı ne? E, diyelim mesela Nef'i. Nef'i de Türkçe şiirleri var, Farsça şiirleri var. Padişahlar, bir sürü padişah, padişahımız var. E, Muhibbi, e, Farsça şiirleri var.
Kanuni.
Evet, Sultan Süleyman Kanuni. O, onun da hem Türkçe şiirleri var hem Farsça. Ama yani edebiyata, iş edebiyata gelince Farsça. Bu taraftan İbn Sina var mesela. Sohreverdi var. Birçok e, şey bilim adamı var. Sohreverdi filozof ama onun yazdığı birçok Arapça yazısı var. Biliyoruz Sohreverdi Zencan'ın e, yakınlarında. Bu da bu arada gördüğüm birisi e, Sohreverdi de Türk olabileceğini düşünmüştü ama Sohreverdi o dönemlerde hala herkes Farsça konuşuyor orada. Ve Sohreverdi'nin birçok kitabı da Arapça. Ya da mesela İbn Sina e, felsefe ile alakalı yazdığı kitapta birçoğu e, şeydir, Arapçadır.
Arapça.
E, bu tarafta hatta şeyle alakalı olan kitapları, bu e, tiple alakalı olan kitapları e, Arapçadır.
Hı hı,
Yani e, o zaman adam demiyor yani ben Arap değilim, o zaman Arapçayı kullanmıyorum ya da Araplar kötü bilmem Arapça bilmem ne. Yok, bakıyor Arapça uyuyorsa onun kavramına kullanıyor.
İngilizce gibi bugünkü.
İngilizce gibi yani mesela şimdi diyorlar ya felsefenin dili Almanca. Almanca bilmen gerekiyor felsefeyi daha iyi anlamak için. Ama Almanca çok zor olduğu için biz artık felsefeyi <laughs> boş verdik. <laughs> Öyle yani.
E, bu şekilde. E, daha eklemek istediğim bir şey var mı abi?
Vallahi birçok şey var ama biliyorum zaman her zaman sınırlı. Yani belki daha sonra bunları konuşabiliriz.
Tamam, bugünlük bu kadar diyelim. Peki teşekkür ederiz abi.
Sağ olun Oğuz, Oğuz Bey.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.